Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Batuhan Koç. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Bundan 4-5 hafta önce sizlere bir canlı yayın yapmıştım ve canlı yayında size belirtmiştim, demiştim ki tekrardan başlıyorum diye. Tabii sizler istediniz, biz de başladık. WhatsApp'tan, Messenger'dan, ondan sonra Instagram'dan yazan birçok arkadaşlarımız vardı. İşte abi neredesin, ne zaman geleceksin? İşte geldik, buradayız. Sizi yalnız bırakmadık. Buradayız, bak oyundayız. Ondan sonra geldik. Sizlerin isteği üzerine dedik ki gelmişken de muhteşem bir dönüş sağlayalım. Muhteşem bir giriş sağladık. Dönüşümüz muhteşem oldu derler ya, gerçekten muhteşem yaptık arkadaşlar. Gene bir rekora imza attık biliyorsunuz. Rekorların adamı Batuhan Koç kardeşim. Bu adam rekor kırıyor yani. Bu adamı sinirlendirmeyin. Bu adamı üzmeyin. Bu adamı bir like'ı çok görmeyin. Like atın, yorum atın ya. Bak tekrardan başlamışım. Rekorlar kırmaya devam edeceğim. İlginç ilginç videolar çekeceğim. Yani oyunda yapılamayacak her şeyi yapacağım. Bak göreceksiniz. Çok güzel projelerim var. Evet. Hızlı bir şekilde yapacağım, şu an çekeceğim videodan bahsedeyim arkadaşlar. Etkinliği, ligi göstereceğim ve yaklaşık 3 tane de maç atacağım sizler için. Evet, hızlı bir şekilde lige girelim arkadaşlar. Bakalım ligimizde, evet ligimizde birinciyiz. Ben ligde 7. 8. sıralardaydım arkadaşlar. Tabii kafamıza koyduğumuz enerjimize baktık, biletimize baktık. O süre zarfında dedik ki işte biz ligde kasar mıyız, etkinlik alır mıyız gibisinden hesabımızı, kitabımızı yaptık ve lige ve etkinliğe girdik arkadaşlar. Ligde yaklaşık 7. 8. sıralardaydık. Tabii ligi etkinlik kastığımız için ister istemez ligi de almış olduk. Yaklaşık 1050 şey veriyor, elmas veriyor, 150 de zümrüt veriyor. Evet, bu şekilde. Dedik ki etkinliği de aldık. Voltage X kardeşim yaklaşık etkinliğin başında 6x'te falan başladı. Etkinliğin ligin birincisiydi kendisi. Ama tabii biz de etkinlikte bir hedefimiz olduğu için ister istemez onu kasarken de ligde de birinci olmuş olduk. Güzel geçti. 24 saat hesapta hiç aralıksız kastık arkadaşlar. Bunun yaklaşık 5,5-6 saatini ben kastım. Artık yaşlanmışız ya. Yani ifade ediyorum. Ben 3-4 saat böyle bilgisayarın başında oturduğumda yorulmaya başlıyor. Eskiden 30 saat, 35 saat kasıyorduk. Kendi kendime böyle benim hesabımı kasan bir Murat arkadaşım daha var, kardeşim daha var. Hesap ya abi diyor, sen ne olmuş, sen eskiden çok kasardın, artık hani yaşlanıyoruz tabii, 30-31 bu şekilde devam ediyor, yaşımız gidiyor. Yaşımızı da söylemiş olduk bu süre zarfında. Ondan sonra artık yoruluyor insan birkaç saat sonra, işte tuşlara basma falan cart curt yoruyor bizi ama güzel oldu. Yaklaşık işte 6-7 saatini ben kasıp diğer saatlerini de Murat kardeşim sağ olsun çok destek sağladı ve kastı kardeşim. Onun ismini de geçirmeden duramayacağım. Söylemem gerekiyor çünkü emeği çok fazla. Evet arkadaşlar, hemen hızlı bir şekilde etkinliğe gelelim. Etkinlikte tabii doğal olarak birinciyiz. Ya bak kardeşim, Batuhan Koç yapıyor bu işi ya. Yani bu adam istedi mi yapıyor yani, başarabiliyor, yeter ki istesin. Ama bunu isterken de sizin de istemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bir like, bir abone, ne bileyim bir yorum, yapacağımız işleri bir yorum atarsanız bunlar da bizi sevindirir. Dile kolay tabii ki. Evet, geldik etkinlikte kastığımız puana.
20.226 puan kastık arkadaşlar. 20.226 puan tabii kaç saatte oldu? Biz 12 saat diyoruz ama 12 saatten az bir sürede oldu. Ana başlığımız 12 saat şeklinde olacak. Tabii biz bunu 12 saatten daha az bir sürede kastık. Tabii devam etseydik bunu tabii 40.000 50.000 kadar çıkarırdık. Ama dedik ki enerjimizi, biletimizi falan, filanımızı, fistanımızı bunlar için harcamayalım. İlerleyen zamanlarda yine videolar çekeceğiz. Bu videoları çekerken de dedik ki ganimetimizi harcamayalım. Doğal olarak yaptık. Gene rekor kırdık kardeşim. 12 saatte kastık yani bu. Kasabiliyormuş. Demek ki istesek yapabiliyoruz. Başarabiliyoruz. Yani ilerleyen zamanlarda çok güzel videolar, içerikler de çekeceğim. O yüzden yani ganimetimiz kalsın dedik arkadaşlar. Şimdi buradan da gösterdik. Güzel güzel kastık. İlk, birinci zaten ben. İkinci Voltage X gene ligimizin ikincisi. Burada da ikinci olmak üzere. Böylelikle bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde sizlere 3 maç atmak istiyorum. 3 maçta atıp bugünkü videomu bitirmek istiyorum. Hemen başlayalım. Beni özlemişsinizdir biliyorum. Maçlarımı da özlemişsinizdir. Bu aralar çok hamladım ama. Çünkü yaklaşık yani şöyle söyleyeyim, saat kaç oldu? 4'e geldi. Ondan sonra 4-4.30 oldu. Sabah saatten beri, o saatten beri hiç video şey atmıyorum. Oyunu falan oynamıyorum. Yani ısınmam gerekebilecek. Yenilirsek de şaşırmayın. Yapacak, aa Batuhan KOÇ yenilmiş demeyin yani. Evet. Caner Tetik 1. Ben bu Caner Tetik'i hatırlıyorum. Daha öncelerinde de bana denk geliyordu. Mobilden oynuyor olabilir arkadaş. Evet. Evet arkadaşlar. Eskiden bana derdiniz, abi derdiniz ya klavyenin sesi ne kadar güzel. Evet, alın size klavye sesi. Derdiniz bana abi ya klavyenin ne güzel sesi geliyor. Özlemişsinizdir klavye sesini. Ama kardeşim yapma be. Yapma. Batuhan KOÇ gelmiş bir video çekecek. İste. Evet. Evet, Caner bir tane attı. Caner Tetik 01. Dediğim gibi yaklaşık yani 7-8 saattir oynamıyorum. Belki daha fazla süredir oynamıyorum. Böyle biraz böyle şeylik vardır. Birkaç maç daha attıktan sonra tabii düzelir bunlar. İlk maçımızda kardeşim Caner Tetik kaçtı. Kaçtı. Evet, şuradan enerjimizi de full diyelim. Şuradan bir tane de alametle de oynayalım. Ondan sonra enerjisini varmış zaten. Niye enerji full dedik? Gitti bir tane enerji. Her neyse, yapacak bir şey yok. Zaten enerjisi düşmüştü. Evet, bir tane de alametle oynayalım arkadaşlar. Her karakterden bir tane hem sizlere video olsun hem siz de görün, özlemişsinizdir diye diğer karakterlere çekeceğim. Ama özellikle oynamamı istediğiniz karakterler varsa onlarla da video atabilirim sizler için. Evet.
Minecraft Falcao. Minecraft Falcao yok. Abi ben bu isim söyleme özürlüyümdür. Söyleyeyim size. Falcao. Sonunu söyleyeyim yeter işte ya, Falcao arkadaş. Adam Galatasaraylı belli. Yapma. 7 gol. Evet. 3-2 oldu arkadaşlar. 3 kullandı. 4-2 oldu. Özlemişim. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerle olmak güzel. Gene bastım. Basmayacağım güzel. Çünkü bu arkadaşı özelsiz de yenebilirim diye düşünüyorum. 5-4 oldu. Ganimetimizi harcamayalım. Of of. Uykum da var. Tam uykumu alamadım. Yani o kadar etkinlik kastık ama. Gerçi ben çok fazla şey yapamadım. Hani hesapta bulunamadım ama yine de yoruldum arkadaşlar yani. Aynı koltuğun üzerinde oturmak bile insanın belini ağrıtabiliyor. Hani koltuk hani tabii koltuk önemli. Onun için koltuk moltuk da aldık ama hani vardı aldık derken daha öncesinde de vardı biliyorsunuz. Ama insan yine de aynı koltuğun üzerinde saatlerce oturmak gerçekten çok yorucu oluyor. Bu arkadaş bütün özel güçlerini kullanacak. Yazık olacak. Yani keşke kullanmasa ama bir kere bastı bulundu. Evet, bu ikinci maçımız alametle attık. Üçüncü maçımı da panda ile atıp sizlere veda etmiyorum. Hep buradayım. Eğer like'ı, yorumu bol tutarsanız sürekli yeni içerikler, yeni projelerim var. Güzel değişik oyunlar da atabilirim. Tek bir oyunda kalmayacağım. Birkaç oyun daha var böyle kafamda. PUBG demeyeceğim. Herkes PUBG diyor. Yani PUBG zamanında ben çok oynadım. Çok orada rank çok kastım. Artık bana PUBG sarmıyor. Değişik değişik oyunlar istiyorum açıkçası. Falcao'yu da arkadaşlar aldık. Dışarının sesi de geldi bu arada. Yapacak bir şey yok. Evet. Devam edelim. Son maçımız. Dışarıda arabalar vızır vızır geliyor. Evin içine kadar ses geliyor ya. Üçüncü maç. Kim geldi? Alfa Alfak. Oğlum bu nasıl bir isim? Adam bize küfür mü ediyor? Ne yapıyor ya? Alfak 66. Evet kardeşim. Aa, biz pandayla atacaktık. Atmadık. Ama olsun, bunu atalım. Bir dahaki sefere diğer videolarımızda pandayla da tabii videolar çekeriz. Güzel olur. Bu üçüncü maçımız çünkü. Çok fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Sizleri sıkmak istemiyorum. Evet, 5-0 oldu. Muhtemelen ya kaçacaktır. 6 oldu.
Açtım. Evet, böylelikle 3 maç tamamlamış olduk arkadaşlar. 3 maçın sonunda Alpha Box takımındaymış. Videomuzu bitirebiliriz. Evet arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, benim tekrardan YouTube'da iyi bir yerlere gelmemi istiyorsanız lütfen like'ı, yorumu esirgemeyin. Yani sizin sayenizde işte gir gir dediniz, girdik YouTube'a. Sonra biraz ara verdik, tekrar gelmemi istediniz. Sizin sayenizde tekrar geldik. Tabii bunları sizler belirleyeceksiniz. Yoruma ne tarz video içerik çekmemi istiyorsanız o tarz yazabilirsiniz. Bir de like atıp yorum atarsanız çok sevinirim. Abone zaten istemeyeceğim. Abone zaten oluyorsunuz. Görenler oluyor. Ondan sonra. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.